Aksoy Araştırma tarafından haftalık olarak yapılan Türkiye Monitörü araştırmasının sonuçları açıklandı. Mobil panel üzerinden gerçekleştirilen araştırmada %95 güven aralığında %3 hata payıyla yapılan 1067 görüşmede Türkiye temsili cinsiyet, NUTS1 bölge dağılımı, yaş, sosyoekonomik statü ve 24 Haziran 2018 milletvekili seçimi kotası gözetildi. Araştırmanın sonuçlarına göre bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna katılımcıların %16,7'si kararsız olduğunu, belirtmek istemediğini ve oy kullanmayı düşünmediğini ifade etti. Araştırma sonuçlarında kararsızlar dağıtıldıktan sonra Cumhur İttifakı'nın oy oranı %42,9 olarak gerçekleşti. Millet İttifakı'nın oy oranı ise %38,7 seviyesinde görüldü. Her iki ittifakın dışında olan HDP'nin oy oranı ise %10,1 oldu. Parti bazında en yüksek oy oranına %32,7 ile AKP ulaştı. Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı olan MHP'nin oy oranı ise %10,2 oldu. Mayıs ayının ilk haftasında en yüksek oy oranına ulaşan ikinci parti %26,1 ile CHP oldu. Millet İttifakı'nın diğer üyesi İYİ Parti ise %12,6 oy oranı ile en yüksek oy alan üçüncü parti oldu. Araştırmada Deva Partisi'nin oy oranı %2,4, Saadet Partisi'nin oy oranı %1,3 ve Davutoğlu'nun liderliğini yaptığı Gelecek Partisi'nin oy oranı ise %1,9 oldu. Araştırmada katılımcıların olası bir cumhurbaşkanlığı seçiminde tercihleri ikili kombinasyon olarak soruldu. Olası bir seçimde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı en yüksek oy oranına ulaşan siyasetçi %47,9 ile Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı daha yüksek oy oranına ulaşan bir diğer isim %45,5 ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu oldu. Araştırmada en çarpıcı sonuçlardan bir tanesi de İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı öne geçti. Akşener ve Erdoğan arasında gerçekleşecek olası bir seçimde araştırmaya katılanların %37,5'i tercihini Akşener'den yana kullanacağını söylerken %37,4'ü Erdoğan'a oy vereceğini belirtti. Araştırmaya göre Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı seçimi önde tamamlıyor. Olası bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde iki aday arasında bir tercih yapılması istendiğinde Erdoğan'a oy veririm diyenlerin oranı %37,2 iken Kılıçdaroğlu'na oy veririm diyenlerin oranı %32,5 oldu. Araştırmada sizce olası bir milletvekili seçiminde hangi ittifak daha çok oy alacaktır sorusuna ankete katılanların %53,8'i Millet İttifakı yanıtını verirken %46,2'si Cumhur İttifakı yanıtını verdi. Türkiye Monitörü Mayıs 2021 araştırmasında Türkiye'nin en önemli sorusu sizce nedir sorusu soruldu. Araştırmaya katılanların %38,9'u Türkiye'nin en önemli sorunu ekonomi yanıtını verdi. İkinci sırada ise %28,9 ile koronavirüs gelirken onu %7,9 ile yolsuzluk yanıtı takip etti. Araştırmada Türkiye ekonomisinin en önemli sorunu sizce nedir sorusuna ise katılımcıların %35,3'ü hayat pahalılığı yanıtını verdi. Bunu %29,3 ile işsizlik ve %17,9 ile enflasyon takip etti.